Değerli hemşerilerimiz, sevgili izleyenler, Muş Tanıtım Platformu'ndan hepinize merhabalar. Bugün çok önemli bir konukla birlikteyiz. Hemşerimiz Hasan Söylemez. Hasan Söylemez belgesel film yapımcısı ve yönetmen. Hasan Bey'in dün kendi doğduğu, yaşadığı şehirde Tenere adlı belgesel filminin gösterimi yapıldı. Yoğun bir ilgi söz konusuydu. Bugün bu filmin öyküsünü hep birlikte işleyeceğiz. Öncelikle Hasan'a dönmek istiyorum. Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk İsmail.
Nasılsın, iyi misin?
Valla bugün Muş'tayım. İki gündür buradayım ve e, dün de filmin gösterimini yaptık. Harika hissediyorum. E, işte iki gün daha memleket hasreti giderip ondan sonra İstanbul'a döneceğim.
Umarım dönmezsin yahut döner de tekrar gelirsin. Çünkü senin gibi isimlere bu şehrin ciddi anlamda ihtiyacı var. Ben seni çok geç keşfetmiş biri olarak söyleyeyim. Daha evvelden biliyordum, takip ediyordum. Fakat yayın için hazırlanırken e, hayran kaldım. Dün de tekrar e, söyleşide performansına e, ve bahsettiğin olaylara e, hayranlık uyandırdı bende. Bunun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnsan
Ben de sana bir şey sormak istiyorum. Sen e, daha önce Muş'ta bu tarz e, etkinliklere katıldın mı? Daha önce e, daha doğrusu bu tarz etkinlikler, etkinlikler yapılıyor muydu?
e, sinemaya dair mi? Kültür sanat?
Evet, sinemaya dair.
Hayır, maalesef. Maalesef. Yani biz, tiyatro, biz tiyatro yapıyoruz ama sinemaya dair bir şey yok.
N- Nasıl buldun peki? Nasıl buldun? E, Muşların ilgisini nasıl buldun filme?
Yani organizasyon tam olarak ne şekilde gerçekleşti çok background'unu bilmiyorum ama insanların bence çok etkilendiğini düşünüyorum. Böyle bir ilkin yaşandığını, bu ilkin yaşanmasında belediyenin e, öncülük etmesi e, bu şehrin gerçekten aranan özelliklerinden bir tanesi.
Ya ben de gerçekten e, uzun yıllardır Muş'ta değilim ve e, Muş'ta benim yapmış olduğum çalışmalarla ilgili ilk defa böyle bir e, organizasyon düzenlendi. Hatta ben bununla ilgili bir tweet paylaşmıştım. E, benim lise okuduğum e, binanın şimdi belediye başkanlığı binasına dönüştürüldü gerçi. E, onun önünde bir tane pano vardı. O panoda benim filmimin afişi e, duruyordu ve Muş'tan bana bir fotoğraf çekilip gönderildi.
Evet.
Arkada benim okuduğum lise ve önünde benim filmimin afişi. Bu beni çok duygulandırdı. Ondan sonra geldim, burada müthiş bir ilgiyle karşılaştım. İnsanların gerçekten sinemaya bu kadar özlem duyduğu bir e, pandemi süreci sonrasında insanların bu kadar ilgi göstermiş olması ve özellikle e, benim için de gelmiş olmaları beni çok onurlandırdı, çok gururlandırdı. E, burada olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. İki haftadır zaten Türkiye'nin birçok şehrinde film gösterimleri yapıyoruz. Ama Muş benim için çok farklı bir yerde ki ben e, üniversitedeyken de Muş'a yönelik e, bazı çalışmalarımız vardı. E, Yani ille de Muş'ta olmak gerekmiyor Muş'la ilgili bir şeyler yapabilmek için. Ben İstanbul'dayım, e, Afrika'dayım, Avrupa'dayım, Amerika'dayım. Nereye gidersem gideyim sonuçta benim bir e, doğup büyümüş olduğum bir e, kütüğüm var burası, o da Muş. E, ben genelde kendimi bir dünya vatandaşı olarak tanımlıyorum ama e, memleket olarak Muşluyum diyorum.
Evet.
E, bu e, ben böyle bir memleket milliyetçiliği şeyini de çok sevmiyorum.
Evet.
Ama e, bir Muşlu e, dünyanın dört bir tarafında e, filmler gösterip bununla ilgili geri bildirimler alıyorsa bu sadece benim için bir mutluluk vermemiş, Muşlular için de aynı mutluluğu yaşatmışsa bu da bana ayrı bir gurur veriyor. O yüzden burada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Eyvallah. Şerefyab olduk biz de. Peki e, nerelisiniz diye sorduklarında Muşluyum dediğinizde nasıl tepki alıyorsunuz?
Hiç Muşlara benzemiyorsun diyorlar da ben de Muşlar neye benziyor diyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok güzelmiş. Aynı tepkiyi ben de veriyorum. Bana aynısı.
Bir amberede kalıyorlar. <laughs> Ya ne bileyim işte bir esmer falan bekliyorduk. Ben de diyorum ki ya asıl e, Kürtler sarışın, renkli gözlüdür. Ben de Kürdüm. <laughs>
<laughs> Evet. Peki Tenere'ye gelelim. Geziyorsunuz, ediyorsunuz, bisikletle üzerindesiniz. Bunlara girmeyeceğiz ama bu film fikri nereden doğdu?
Ya Tenere ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Ee, ben hep fotoğraflardan, görüntülerden çok etkileniyorum. Ee, ve bir fotoğrafa veya bir video görüntüsüne baktığım zaman uzun uzun izlerim, uzun uzun bakarım. Bir fotoğraf görmüştüm internette. Ee, bir kamyon fotoğrafı, üzerinde onlarca belki yüzlerce insan var. Şey gibi düşünün, bir kesme şekerin üzerine üşüşen karıncaları düşünün. Kesme şekerin beyazlığı görünmüyor. Tamamen karıncalar üşüşmüş, kaybolmuş şeker karıncalardan dolayı. Aynı şekilde kamyonun üzerinde bir sürü insan var, bir sürü eşya var. Kamyonun tekerlekleri bile zor görünüyor. Ve bu kamyon çölde bir kamyon. E, halüsinatif bir fotoğraf gibiydi. Gerçeküstü, sanki fake bir şey gibi geldi bana. Ondan sonra yakından inceledim. Abi bu gerçek bir fotoğraf. Böyle bir kamyon var. Yani e, gerçeküstü bir şeymiş gibi gelmişti bana.
Ve tam senlik.
E, ben de genelde zor yolculukları seven bir insanım. Daha önce Moritanya'da bir tren yolculuğu yaptım. Dünyanın en uzun trenin üzerinde e, demir cevherinin bulunmuş olduğu bir yük treniyle uzun bir yolculuk yapmıştım.
Demek o.
Böyle ekstrem şeylerden keyif alıyorum. Dedim ki bu kamyonun nerede çekildiğini, bu fotoğrafın nerede çekildiğini araştırayım bir. E, gittiğim zaman bu kamyonla ben de bir yolculuk yapayım, bir macera yaşayayım dedim. Ondan sonra araştırdıkça kamyonun nerede çekildiğiyle ilgili bilgiler toplamaya başladım. Nijer'de çekilmiş. Ee, Nijer, Agadez'le Libya arasında bir yolculuk olarak geçiyor.
Araştırdıkça interneti böyle deşiyorum, deşiyorum. Ee, o kamyon fotoğrafının altından büyük bir trajedi çıkmaya başladı. Ve ben bundan çok etkilendim. Ee, ben de dedim ki madem bunun altında büyük bir trajedi, büyük bir dram var. Biz bu hikayeyi bilmiyoruz. Ve ben de bunca yıldır Afrika'dayım, ben de bilmiyorum. Ee, zaten dünyanın diğer taraftaki insanları bu konuyu hiç bilmiyorlar. En iyisi ben bunun belgeselini çekeyim. Bu yolculuğun neden yapıldığını, bir macera yolculuğu olmadığını dünyaya anlatayım dedim. Ve gittim Agadez'den başlayıp e, Libya sınırına kadar bu kamyonla yolculuk yaptım. Oradaki e, göçmenlerle, orada e, iş amaçlı seyahat eden insanlarla ve bu film ortaya çıktı.
Evet. Peki hayatta kalmak yahut daha müreffeh bir hayat sürmek için insanlar var olduğu günden beri göçe geliyor sürekli. Ee, Tenere'nin filmi, belgesel filmi daha önce başkaları tarafından çekildi mi? Çekildiyse e, sizin yaptığınız işin diğerlerinden farkı ne?
E, Tenere, önce Tenere'nin ne olduğunu bir anlatayım ben.
Evet.
Tenere dört yüz bin kilometre karelik bir bölge. E, Sahra Çölü dünyanın en büyük sıcak çölü ve Sahra Çölü'nün ortasında dört yüz bin kilometre karelik bir bölge var. Bunun ismi de Tenere. Tenere de Tuareg dilinde çöllerin çölü anlamına geliyor. Yani karşılaşabileceğiniz, görebileceğiniz en tehlikeli, çölü iliklerinize kadar işleyebilecek bir büyüklükte ve korkunçlukta bir çöl. Birbirine en yakın iki ağaç arasındaki mesafe, normalde bizim alışkın olduğumuz şey, bir ağaç buradaysa diğer ağaç aralarında bir mesafe olsa en fazla on kilometrelik bir mesafe olur, değil mi? Tenere'de iki ağaç arasındaki mesafe dört yüz kilometre.
Evet.
Yani şöyle somutlaştıralım. Bir ağaç Muş'taysa o ağaca en yakın komşu ağaç Malatya'da. Aralarında bu kadar uzun bir mesafe var. İki su kuyusu arasındaki mesafe ise iki yüz kilometre. Bir su kuyusu Muş'taysa e, oradaki su kuyusu kuruduğunda bir sonraki su kuyusuna ulaşabilmeniz için iki yüz kilometrelik bir yolculuk yapmanız gerekiyor.
Bir
Van'a gitmeniz lazım.
Evet.
Su içebilmek için Van'a gitmeniz lazım.
Evet.
E, ve Tenere e, çölünde yıllardır Sahra altı Afrika ülkelerinden milyonlarca insan gelip Nijer'in Agadez bölgesinde, Agadez şehrinde toplanıyor. Oradan gerek kamyonlarla gerek e, kaçak yollarla yürüyerek, develerle bir şekilde o çölü aşıp Libya'ya ulaşmaya çalışıyorlar. Libya'dan da e, botlarla, feribotlarla, e, kaçak yollarla Avrupa'ya geçmeye çalışıyorlar. Hani biz genelde haberlerde hep e, Akdeniz'de tekne battı, iki yüz mülteci hayatını kaybetti. Akdeniz'de tekne battı, yüz kişi hayatını kaybetti. E, şu kadar kişi kurtarıldı diye haberler duyuyoruz, işitiyoruz, okuyoruz, izliyoruz.
Evet, her.
Ancak o insanlar denizde boğulmadan önce çölde ölüyorlar. Ve çölde ölen insanların sayısı denizde ölenlerin iki katı. Sadece son dört yılda çölde ölmek üzereyken kurtarılan kişi sayısı yirmi beş binin üzerinde. Resmi rakamlara dayanarak da şunu söyleyebilirim. Birleşmiş Milletler'in e, resmi rakamlarına göre. Son üç yılda çölde ölenlerin sayısı, tespit edilen ölü sayısı dört binin üzerinde.
Evet.
Bunlar sadece tespit edilenler. dört yüz bin kilometre karelik o boşlukta, denizin kum hali zaten. O boşlukta e, birisi öldüğü zaman zaten onun cesedine bile ulaşmak mümkün değil. Çünkü e, birkaç saat sonra kum senin cesedinin üzerini de örtüyor. E, böyle korkunç bir yolculuk ve dünyada kimsenin bundan haberi yok. E, dünyanın evet dört bir tarafından gazeteciler gidiyor. Ben Agadez'deyken e, İspanya'dan gazeteci vardı, e, Güney Amerika'dan gelen gazeteciler vardı, Bloomberg'den vardı, Asya'dan gelen gazeteciler vardı. Ancak o çölü geçip o çölde yaşananları kayıt altına alan dünyadaki tek gazeteciyim.
Evet.
Ondan da Tenere filmi çıktı ortaya zaten. Tenere belgesel filmi.
Şimdi, eee, bu çok muhteşem bir özveri. sekiz yüz kilometrelik bir mesafeden bahsediyoruz değil mi? Eee, çektiğiniz.
Be- benim sadece onlara eşlik ettiğim kısım sekiz yüz kilometre.
Evet. Sonrası da yedi yüz ile bin beş yüz kilometrelik bir mesafe.
bin beş yüz kilometrelik bir çöl yolculuğu.
Evet. Eee, en zorlandığınız, en unutamayacağınız anı bu filmi çekerken hafızanızda kalan anı nedir diyecek olursak?
Açıkçası her an benim için çok e, unutulmaz bir andı. E, ve her an öleceğimi düşündüğüm bir andı. E, ölüm korkusu hiçbir şeye benzemiyor. Onu ben o çölde yolculuğunu yaparken yaşadım. E, on günde altı kilo verdim ölüm korkusundan dolayı.
Evet.
Çünkü kaybolduğunuzda ölüyorsunuz. E, aracınız bozulduğunda ölüyorsunuz. Suyunuz bittiğinde ölüyorsunuz.
Etrafınız sarıldı.
Yolda haydutlarla karşılaştığınızda öldürülüyorsunuz. Ölüm riskinin bu kadar yüksek olduğu daha önce hiçbir yolculuk yapmadım. Ee, ve haydutlarla da karşılaştık çölde. Ee, benim e, yanımda askerler vardı, korumalarım vardı. Etrafımı kapattılar. Ee, haydutlar hızlı bir şekilde çekip gittiler. En korkunç şeylerden bir tanesi, hiçbir şekilde unutamayacağım, tüylerimi diken diken eden şey, ölmek üzere olan yirmi beş kişiyi kurtarmaya gittik. O insanlar günlerdir çölde mahsur kalmışlar. Suları bitmek üzere. Aralarında çoluk çocuklar da var. Sadece altmış litre suları kalmış. O suyu da içemiyorlar. Yudum yudum içiyorlar ve e, suyun başında nöbet tutuyorlar.
Kurtarılmayı bekliyorlar.
Kurtarılmayı bekliyorlar. Yardım gelmezse ölecekler zaten. E, Bizim oraya gittiğimizi gördüklerinde bir anda o onların yaşamış olduğu o ikilem, acaba bize mi koşsalar, suya mı koşsalar?
Kendi sularına.
Kendi sularına. Çünkü e, bizi görünce ya artık kurtulacağız deyip ilk etapta bize geldiler. Sonra susuzluklarını fark ettiler. Bunlar geldiyse o zaman suyun olacağı bir yere götürecekler bizi. Bizim burada suyumuz var, hiç olmazsa biraz su içelim deyip kendi sularına koştular. Ve taslara doldurmuş oldukları o suyu birbirlerinin ağzından çekmeleri, o suyu içme yarışı. Ben orada o çekimleri yaparken çok duygulandım. Gerçekten ağlamak üzereydim. Ama şaşırtıcı olan şey de şuydu. Ölüm onlara o kadar normal, o kadar sıradan bir şeye dönüşmüş ki e, gayet normal bir şekilde bu defa geldiler. Başlarını önlerine eğildiler, böyle salladılar. Sonra arabaya bindik. Hiçbir şey konuşmadılar. Hiç kimse hiçbir şey konuşmadı.
Allah Allah.
Çünkü kabullenmişlerdi o ölümü. Ee, çok etkileyici bir andı. Filmde de var zaten o anlar.
Evet. Peki sonrası ne oldu? Onun perde arkasında neler yaşandı?
Onları götürdük, Vaha'ya bıraktık. Vaha'da zaten su kuyusu da vardı.
Hı hı.
Orada hiçbir şekilde susuzluktan ölmeyeceklerdi. Çünkü tek vaha orasıydı.
Evet.
Onları orada bıraktık. Biz yolumuza devam ettik.
Evet. Ee, Tenere'de sadece aslında Beşir'in hikayesini görmüyoruz. Beşir, Tenere'nin baş karakteri. Aynı zamanda anlatıcısı konumunda da diyebiliriz. Bir Beşir'in hikayesini de görüyoruz. Ee, Tenere'de bir kamyon üzerinde seyahat eden insanların hayatta kalma mücadelesini, aslında neredeyse yaşamayan insanların ölüm, ölüme e, yenilmeme ve hayatta kalma mücadelelerini görüyoruz. Ve orada bir Nuh'un gemisi benzetmesi var. Aslında o araç, o vasıta Nuh'un kamyonu ve orada tekerlek e, motifi söz konusu. Dediniz ya, ölüyorlar ve orada yapabilecek hiçbir şey yok. Tek hemen gömüyorlar. O tekerlek mevzusuna gelmek istiyorum.
Ya o tekerlek mevzusu filme spoilerını vermek demek. E, filmden spoiler vermek istemiyorum. E, sadece şunu özetlemek istiyorum.
Hı hı.
Bu bir e, ana karakterimiz var, Beşir. Beşir üzerinden gidiyoruz ama bu bir Beşirlerin öyküsü.
Evet.
E, Beşir sadece onları temsil eden diğer yolculardan sadece bir tanesi. Ve bu yolculukta bir insan, bir koç ve yolculuk esnasında yanımızda taşımış olduğumuz bir eşya, hepimiz eşit koşullardaydık.
Evet.
Hiçbirimizin bir sonraki bir başkasıyla bir üst veya alt rütbesi falan yoktu. Hepimiz eşit koşullardaydık. Koç da bizimle aynı yolculuğu yapıyordu. Beşir de bizimle aynı yolculuğu yapıyordu. Kamyon şoförü de aynı yolculuğu yapıyordu. Yanımızda taşımış olduğumuz eşyalar da aynı yolculuğu yapıyordu.
Ve başımıza bir iş geldiğinde o kaderi, o e, sonucu hepimiz aynı anda yaşıyor olacaktık.
Evet.
Hiçbir farkımız yoktu bizim o yolculukta. Tekerlek e, metaforu üzerinden de şimdi çok fazla konuşmak istemiyorum.
Okay.
Çünkü çok önemli bir metafor tekerlek orada.
Evet.
E, onu da artık izleyiciler filmi izlediklerinde görürler.
Peki şu ana kadar Türkiye'de, e, nerelerde gösterildi, nerelerde gösterilecek, hangi festivalleri gördü, hangi festivalleri görecek? Kısaca buna değinelim.
E, ilk Türkiye'de e, Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde çok büyük bir e, gala yaptık. Özel bir galaydı o. Türkiye galasını. Ardından e, dünya premierini şeyde yaptık. E, Los Angeles'ta dünyanın en büyük siyahi film festivali The Pan African Film Festivali'nde yaptık. Ardından Avrupa premierini İngiltere'de yaptık. Manchester Film Festivali'nde üç dalda aday gösterildi ve en iyi sinematografi ödülünü aldık. Ondan sonra pandemi patladı ve ben Türkiye'ye geldim. Bizim festival, yurt dışındaki festival yolculuklarımız yarım kaldı. Gitmem gereken e, Kahire Film Festivali vardı Mısır'da.
Evet.
Ondan sonra İspanya'da vardı, Fransa'da vardı, İsrail vardı. E, bu festivallerin hepsi pandemiden dolayı iptal oldu. Dolayısıyla biz e, yurt dışı festivalleri dilediğimiz şekilde devam ettiremedik. Ancak İstanbul'a geldiğimde e, İstanbul Film Festivali'nde gösterim yaptık. Ondan sonra Ankara Film Festivali'nde gösterim yaptık. E, bu sene İstanbul Film Festivali'nin kırkıncı yılıydı. E, ben de İstanbul Film Festivali'nin sonra jüri üyesi oldum. kırkıncı yılı jüri üyesi oldum.
Harika.
E, ardından daha geçtiğimiz haftalarda ya dedik artık sinemalar da açıldı. En iyisi Türkiye'de bir e, özel gösterimler yapalım dedik. Ve başka sinema ve Sine Maksimum işbirliğiyle, ortaklığıyla e, birçok şehirde e, gösterimler yapmaya başladık. Muş da son ayağıydı. Muş'tan sonra devam eder mi bilmiyorum ama ben biraz yoruldum. E, gidip e, yeni filme hazırlık yapmak istiyorum.
O zaman yeni filmden çok kısaca bahsedelim. Nedir önünüzdeki proje?
Ya e, bundan sonra yeniden bir uzun metraj belgesel film yapacağım. Onu da Orta Afrika Cumhuriyeti'nde yağmur ormanlarında bir belgesel film. E, bir kelebek avcısı ve kelebeğin hikayesi. E, çok fazla detaya girmeyeceğim. Bunun çekimleri bir yıl sürecek.
Okey.
Bir yıl boyunca Orta Afrika Cumhuriyeti'nde böyle bir e, hikayenin peşinde olacağım. Ondan sonra bakalım yolculuk nereye? <laughs>
Peki genel olarak, e, festivallerde, sanatseverlerden ne tür dönüşler aldınız? Bu sizin için, e, çok önemli.
Ya elbette çok önemli. Sonuçta yapmış olduğumuz e, işin e, eksiklerini e, izleyicilerden öğreniyoruz. Kendimiz görüyoruz ama bazen gözümüzün Gözümüzün önünde olan şeyi gerçekten göremiyoruz.
Ve süpervizörlerden.
İzleyicinin söylemiş olduğu bazı önemli detaylar oluyor ve bizim e, kendimizi bir sonraki çalışmalarımızda daha da iyi motive edebilmek, daha da iyi bir iş ortaya çıkarabilmek için izleyicilerin eleştirileri çok çok kıymetli. E, biz de okuyup onlardan çok güzel e, geri bildirimler alınca e, mutlu oluyoruz tabii ki. Eksiklerimizi söylediklerinde de onları not alıyoruz.
Evet. E, dünya Afrika'yı ve Büyük Sahra Tenere'den kaçışı, bu tokadı Tenere ile yiyecek mi? Hasan Söylemez tam olarak ne söylemek istedi? Yani etkili olacak mı bu film?
Ya onu,
Sizce bu, bunun ümidini taşıyor musunuz?
yani bunu nasıl cevaplayayım ki? Ee,
Çünkü çok çarpıcı bir belgesel ve izleyenler ancak... Ee...
ya ben bir anlatıcıyım aslında. Ben bir anlatıcıyım. Benim görevim orada yaşamış olduğumuz, orada yaşayan insanların e, yolculuk boyunca nelerle karşılaştıkları, nelerle karşı karşıya kaldıkları gerçeğini e, bütün çıplaklığıyla hiçbir yorum katmadan, müdahale etmeden olduğu gibi dünyaya anlatabilmekti. E, ve ben bu görevi e, bir anlatıcı olarak yerine getir, yerine getirdiğimi düşünüyorum. E, bundan sonra zaten film e, uluslararası televizyonlarda yayınlanacak, e, ulusal televizyonlarda yayınlanacak. E, ben bir messenger olarak, bir mesajcı olarak kendi e, mesajımı iletiyorum. E, bu konuda artık e, mesajı alan gerek e, insanlar olsun, gerek sivil toplum kuruluşları olsun, gerek e, üst düzey e, diplomatlar olsun. Onlar kendi üstlerine düşen görevleri artık yerine getirmeleri gerekiyor. Nitekim e, filmi izleyen çok sayıda yabancı e, diplomat da oldu. E, muhtemelen onlar kendi projelerinde bu filmi de dikkate alarak e, yeni bir şeyler geliştirebilirler.
Siz aslında kendinize mesajcı diyorsunuz da, yani belgesel filmin doğasında, tüm belgesel filmlerin doğasında bir belgeleme e, olayı söz konusu. E, bu belge umarım e, Akdeniz'deki göçlerde, Orta Doğu'daki göçlerde e, ki görünürlüğün yanı sıra onun arka planında Tenere'yi de bu şekilde e, spot tutmuş olur diye düşünüyorum. E, filmi ne şartlarda çektiniz? Yani nasıl bir bütçeyle çektiniz? Tek başınıza mı çektiniz? Filmin bir kurgusu e, var mı? Ya özellikle e, şu şey konusu vardı ya hani e, filmin oluşturulma şekli. Yani bu çok önemli. Tamam, belgeliyorsunuz ve siz o dili bilmiyorsunuz. E, Hausa dilinde e, söz konusu. Dün biraz bahsettiniz.
E, filmde Hausa dili kullan- e, konuşuluyor. E, benim Hausa dili bilgim yok zaten. E, Fransızca çok az insan biliyor zaten yolculuk esnasında görüştüğüm kişilerde. E, hiç kimseye hiçbir müdahalede bulunmadım. E, ben sadece kayıttaydım.
Evet.
E, yolculuk boyunca onlar ne konuştularsa sürekli kayıt yaptım. E, ve yolculuk bittikten sonra, e, çölden çıktıktan sonra ben başkentte bir çevirmen eşliğinde oturduk, e, bilgisayar başında. Yüzlerce saatlik görüntüleri tek tek taradık. İki haftalık bir çalışma sonucu yaklaşık dört yüz sayfalık bir metin çıktı ortaya, bütün konuşmalar. Ee, aslında ben de o yolculuğu yaparken e, <clears throat> yolculukta filmde izlediğimiz birçok şey bana da çok sürpriz oldu. Ben de sonradan o metinleri okuduğumda anladım. Ee, ardından filmin senaryosunu hazırladık ve e, metinleri eliye eliye bu filmi ortaya çıkardık.
Peki son olarak diyelim, biz izleyen hemşehrilerimize neler söylemek istersiniz, neler kaydetmek istersiniz?
Valla hemşehrilerimize ne söyleyeyim ki, Allah yollarını bahtlarını açık etsin. <laughs> Berhudar olsunlar. <laughs>
Peki Hasan...
Ben de berhudar olayım. Berhudar e, küçüklere mi söyleniyordu? Yok, öyle olmaması lazım ya.
Hayır, hayır.
E, eğer öyleyse sözümü geri alıyorum. Yani e, yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Evet Hasan, çok teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
E, Muş Tanıtım Platformu'nda Hasan Söylemez'i ağırladık. Tenere'yi mutlaka izleyin diyoruz. Hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz.